Arkadaşlar bugün size Pako'dan bahsedeceğim. PAKO nedir? PAKO hemen şu göstermiş olduğum <clears throat> kapıların alt tarafında hemen yarısının altında bulunan komple şu uzun plastik bölümdür. Bunlar daha önceleri W 201 ve W 124'lerde altı aynı bu üstteki gibi sacdı. Yani pakolarda sacdı. Ama ondan sonraki dönemlerde bunlar komple plastik oldu. Darbelere karşı mukavemet kazandı. Kapıyı sert bir şekilde açtığınızı düşünün. Yanında bir ağaç şöyle bir şey varsa çarptığı zaman korur. Dışarıdan gelen taşları, parçaları absorbe eder. Bunlar W 201 ve W124'lerde arkadaşlar 90-96 yıllarında üretildi. 6 yıl boyunca gayet de güzel estetik bir görünüm katıyor araca. Araç koyu renkli ise altındaki pakolar açıktır. Araç açık renkli ise altındaki pakolar nedir arkadaşlar? Koyudur. Evet. Sert bir şekilde kornaya basıp duruyor. Anlamadım ne olduğunu. Herhalde arkadaki. Bu benim aracım. Diğer tarafına geçtik. Burada da gördüğünüz gibi PAKO var. Aynı şekilde ileri doğru gidiyor. Tabi bu araçta benim çizgime biraz fazla yaklaştığı için tam teferruatlı bilgi veremedim. Pakolar hakkında söyleyeceğim şeyler budur. Şunu tekrar edeyim. Belki demin yanlış söylemiş olabilirim. 2-3 defa kornaya bastı arkadaki arkadaş. Araç koyu renkli ise üst tarafı sac olan kısmı. Tabi bu pakonun altı da sac arkadaşlar. Pakolar açıktır gördüğünüz gibi. Açık renklidir. PAKO araç açık renkli ise pakolar koyu renklidir. Bunu da ayrıca belirteyim. Bu pakoların alt tarafından üst tarafından gelen sular içindeki oluklar sayesinde süzülerek akar. O da şöyle bir ayrıntı gizlidir. Bakın bunun altı da pakodur komple. Yani hiçbir şekilde bu alt tarafı W 124 ve 201'lerin çürüme yapmaz. Gördüğünüz gibi bu araç 23 yıllık, alt tarafı taş gibi, hiçbir sıkıntı yok. Bunu da böylece belirteyim. Herkese iyi günler diliyorum.